Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Öncelikle
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Hasan Bey?
rica ederim. İsmim Hasan Karaçayır, bin dokuz yüz altmış sekiz Alucra doğumluyum. Ee, yaklaşık yirmi yıldır bu işle uğraşıyorum.
Peki e, Hasan Bey, o zaman hemen sizlere sormak istiyorum.
Alucra'dayım.
Bünyeniz dahilinde gerçekleştirmiş olduğunuz çalışmalardan kısaca bizlere ve izleyicilerimize bahseder misiniz?
Ee, öncelikle e, Alucra'da e, kendi çapımda bir takım istediklerimi yapabildim. Allah'a şükürler olsun. Ee, birazcık da az da olsa da e, İstanbul'a yatırım yapabildim. İnşallah bundan sonrasında Ordu'da değerlendirmeyi düşünüyorum. Diğer kalan ömrümüzü de. Bu şekilde bizi tercih eden müşterilerimize çok teşekkür ederim. Her zaman yanlarında olacağımı söylüyorum. Her zaman bekliyorum.
Bizler de size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Daha nice uzun, bol kazançlı seneler sizlerle olsun diyorum Hasan Bey.
İnşallah ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi.
Allah razı olsun. Sağ olun.